Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve abimle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ee, abime Colette çıktı. Tabii tam adını ben söyleyemiyorum. Ee, bu sene efsanevi diye biliyorum. Ee, ben de Leon çıkarmıştım. Leon aldım. Şimdi giriyoruz maça. İki efsanevi. Biz de gördük, hemen yap- yapalım dedik. Sandy ve Crow, Colette ve Leon. Hop, şöyle. Bu ikisi çok güzel takım. Bir de Pam Colette. Pam de yeni çıktı bana. De bu Bibi benim işimi bitirdi. Aç abi. Biz sizden önce de bir maç yaptık. Neyse arkadaşlar, birazcık da ben e, tek oynayacağım. Hemen şöyle gireyim Brawl'a. Sanırım çift hesaplaşma girdim ya. Umarım bir tane efsanevi karakter. Ola ola Barley ile mi eş oldum ya? <clears throat> Şu kutuyu da kestik. Şunu da varmış. Hadi öldürebilirsin. Abi ya, bazı kişiler gerçekten hiç ciddiye almıyor bu oyunu ya. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, bu video birazcık kısa sürebilir. E, çünkü bunun akşam çektiğimiz için montajı, müziği ekle ekle zor oluyor. O yüzden diyorum. Ee, bir ara uzun bir video çekebilirim. O ölmedim, tamam. İyi. Ee, şuradan şu kutuları keseceğim. Hop. Benim arkadaşım ölmedi değil mi? sekiz yüklüyüz. Ben de yani kaybedeceğiz falan zannediyordum. Hmm, hop hop. Oy, çok güzel kestik. Alsana. Benim de canımı götürdü.
Al sana yük kastım. İyi mi? Az önce ölmeseydin şu anda ikimiz de on altı yüklük. yirmi yüklüyüm arkadaşlar. Oo, zırh. Rekorumu yeniledim arkadaşlar. Çok güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, birazcık yani şey olabilir. Neydi adı? Hmm, az olabilir videolar. Çünkü artık derslerimiz başladı biliyorsunuz. Siz de e, azıcık video izleyip azıcık e, kitap okuyun. Dersinize çalışın. Ben de mümkün olduğu kadar video atmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça